Çünkü ölüm geldiği zaman her şey bitecek mi? Bitecek. Giden geri gelmiyor. Ne ekersen onu biçersin. İnanmıyorsan ek de bak. Cennet de var, cehennem de. İnanmıyorsan öl de bak. Arkadaşım elma eken elma biçer. Armut eken armut biçer. Günah eken cehennem biçer. Sevap eken, salih amel eken cennet biçer. Ben sana burada boşu boşuna mı konuşuyorum? Sen adam gibi ibadet edeceksin ki Allah Celle Celaluhu yaptığın amellerden sebep seni muhafaza altına alsın. Çünkü mahşer günü olduğu zaman arkadaşlar Allah Celle Celaluhu bazı insanlara ağzının üstünde yürütecek. Evet, iyi dinleyin burayı. Onlar diyecek ki ya Rabbi biz dünyadayken ayaklarımızın üstüne yürüdük. Ne oldu da ağzımın üstüne yürüyoruz? Allah Celle Celaluhu diyecek ki siz dünyadayken hep benim işlerimin tersini yaptınız. Ne camiye geldiniz, ne sohbete geldiniz, ne Kur'an'a geldiniz. Tam tersini yaptınız. İşte bugün ağzınızın üstünde yürüyeceksiniz. Mahşer günü bazı insanlar olacak. Şu ellerini yiyecekler. Bileklerine kadar. Elini yiyecek adam canlı canlı ya. Bildiğin yiyor adam öyle ama neyden? Sıkıntı, stres, dert diyecek ki ben niye tabi olmadım? Ben niye uymadım peygambere? Ben niye uymadım Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine? Mahşer bedel, mahşer hesaptır. Estaizu billah, bismillah. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kâne yeksibun diyor Allah Celle Celaluhu. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bakın meclisteyken bir gün birden tebessüm etti Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Sahabeler dedi ki ya Resulullah ne oldu? Dedi ki Allah Celle Celaluhu gözümün önünden perdeyi kaldırdı. Mahşerden bir sahne çıkardı karşıma. Allah Celle Celaluhu bir adamı hesaba çekti. O adam dedi ki ya Rabbi bugün kendi aleyhime şahit olarak nefsimden başka bir şey istemiyorum. Benim nefsim beni savunsun. Allah Celle Celaluhu işte emir verdi, bu ayet odur. Biz o gün onların ağızlarına mühür vuracağız. Onların elleri konuşacak, ayakları şahitlik edecek. Peki ne oldu? Melekler onun ağzına mühür vurdu. Elleri konuşmaya başladı. Bu eller var ya, bu eller konuşacak. Nasıl konuşur? Konuşur işte. Ebu Cehil geldi. Eline bir tane çakıl aldı. Bir eline çakıl aldı. Elini arkaya sakladı. Dedi ki ya Muhammed elimde ne olduğunu bilirsen dedi sana iman edeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben mi dedi elindekinin içini söyleyeyim yoksa elinin içindeki mi benim sana kim olduğumu söylesin? Elindekinin içi sana söyler benim kim oldu dedi. Bir anda elinin içindeki çakıllar kelime-i şehadet getirmeye başladı. Ebu Cehil çakılları fırlattı. Dedi sen nasıl bir büyücüsün dedi ya. Ya bu nasıl bir nasipsizliktir ya.
Konuşturan Allah Celle Celaluhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir köylüye davet veriyor. O köylü dedi ki dediklerine, bu söylediklerine şahitlik edecek biri var mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam etrafı sahabelerle dolu. Demedi ki sahabeler var. İleride bir ağaç vardı. Ağaca işaret etti, ağaç geldi. Ağaç kökünden çıktı. Böyle sürüye sürüye geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam verdi. Üç defa tavaf etti. Kelime işaret getirdi gitti. O köylü orada Müslüman oldu. Eller konuşacak mıymış? Konuşacak, ayaklar şahitlik edecek. Elleri her şeyi anlatacak. Her şeyi. Ben de böyle yaptı, ben de şöyle yaptı, ben de bunu yaptı, ben de bunu yaptı. Her şeyi anlatacak. Sonra mühür açılacak. O eline ayağına lanet edecek. Ben sizi kurtarmaya çalışıyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Eli diyecek ki biz konuşmadık. Her şeyi konuşturan bizi konuşturdu. Allah Celle Celaluhu. O mahşerin dehşeti, o mahşerin vehameti. Sen ben umurumuzda değil. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ikinin ikisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşı, dostu, en yakın arkadaşı, Sıddık lakabı. Diyor ki keşke bir kuş olsaydım. Beni avlasalardı. Allah Celle Celaluhu huzuruna hesaba çıkmasaydım ne hesap vereceğim bilmiyorum. Ben diyor Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir, ne diyeceğim Allah'ıma? Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki benden sonra peygamber gelecek olsaydı o Ömer olurdu. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da bir rivayette on yedi, bir rivayette on dokuz yerde Ömer'in lisanıyla konuştu. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki keşke bir koç olsaydım. Sahibim beni kesseydi, misafirlerine dağıtsaydı, ikram etseydi, yok olsaydım Allah Celle Celaluhu hesap vermeseydim diyor be. Sen ben ne konuşuyoruz be? Hazreti Ayşe validemiz ölüm döşeğinde dediler ki ne mutlu sana. Efendine kavuşacaksın. Ne güzel sana. Dedi ki öyle diyorsunuz ama ben dedi bir gün Allah Resulüne sordum. Ya Resulallah, o mahşer günü, o dehşetli günde, herkesin birbirinden kaçtığı günde bir Ayşem var diye beni hatırlar mısın? Beni görür müsün ya Resulallah dedi. Dedi ki ey Ayşe, üç yerde seni hatırlayamam. Bir hesapta seni hatırlayamam ya Ayşe. İki sıratta seni hatırlayamam ya Ayşe. Üç cennetlikler ve cehennemlikler ayrıldığında da seni hatırlayamam ya Ayşe. Başının çaresine bak Ebu Bekir'in kızı dedi. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki keşke bir ağaç olsaydım, bir odun olsaydım, yaksalar kül etselerdi, Allah'ın huzuruna hesaba çıkmasaydım. Sen ben ne diyoruz, ne konuşuyoruz, ne yapıyoruz ya? Hazreti Meryem, Rabbim şefaatine nail eylesin, amin. Keşke diyor defterler Meryem diye birini yazmasaydı, ben Allah'ın hesabına çıkmasaydım diyor ya. Allah Allah. Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki cennetle cehennem arasında bekletilmektense yok olmayı tercih ederim. Rabbimiz Osman'dan hesabı kaldırdım dediği halde. Arkadaşlar dikkat edin, öyle beleşe cennet yok.
Abdullah İbni Mesud diyor ki Allah'ın öyle kulları var ki Allah Celle Celle hesap vermemek için yok olmayı tercih ederler. İşte ben de onlardan biriyim diyor. Peki ben sana soruyorum. Hazırlık var mı? Sıfır. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Hepimiz bozuz. Estaizu billah bismillah. Kul naru cehenneme eşeddu harran lev kanu yefkahun diyor Allah Celle Celle. De ki ey Habibim, cehennem ateşi hararetlidir, yakıcıdır, keşke bilseler. Ama bilen yok. Amel eden yok. Mahşerden kaçacaksın. Nereye kaçacaksın? Başını sokacak delik bulamayacaksın. Hazreti Ayşe validemiz dedi ki ya Resulallah, o mahşer dehşetinde kimisi bileğine, kimisi dizine, kimisi beline kadar, kimisi boğazına kadar tere batmış. Millet fellik fellik yanıyor. Herkes anasından doğduğu günkü gibi çırılçıplak. Dedi ki ya Resulallah, o gün insanlar utanmayacak mı? Ahlaka bak, ahlaka. Dedi ki ya Ayşe, o günde de insanlar kendisinin insan mı, hayvan mı, cin mi olduğunu bilmeyecek. Öyle telaş. Hani diyorlar ya kafirler niye bu kadar şeyler? İşte Allah bunlara haşa ve kella niye müdahale etmiyor? Allah Celle Celle ayetinde buyurduğu üzere onların azabını gözlerin yuvalarından fırlayacağı güne saklıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Bırak yaşasın. Rockefeller yüz yirmi sene yaşadı. Yaşasın kardeşim, bırak yaşasın ya. Yaşasın ki azabı çok olsun. Benim niyazım, benim duam var. Ben dedim ki ya Rabbi, şu kafirlerin, şu zındıkların, şu pisliklerin azabını bize göster ya Rabbi. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.